Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çantamı göstereceğim. Çünkü Perşembe günü köyüme gideceğim. O yüzden ve yarın mezuniyetim var. Çok heyecanlıyım. Şu an çantamı göstereceğim. Hadi gelin arkadaşlar. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. GriPlayYT. Şu an kardeşimi de yanıma çağırıyorum. Kardeşim gel.
Arkadaşlar bir de abimin yarın giyeceği tek bir şey göstereceğim. O da gömleği şöyle.
Evet arkadaşlar.
Onu giymeyecek bu arada.
Aa, ben daha yeni duyuyorum.
Arkadaşlar.
Beyazı giyecekmiş galiba.
Evet beyaz giyineceğim de.
Öyle duydum.
Neyse hadi gelin. Şimdi gösteriyorum arkadaşlar. Ablamın eşyaları da var. Yine söyleyeyim. Hadi gelin.
Arkadaşlar benim çantam da arabada.
Arkadaşlar ilk önce arabalarımı göstereceğim. Bir tane böyle Monster Truck Hot Wheels.
Oh, Hot Wheels.
Bir de böyle bir tane neydi? Sürpriz yumurtadan çıkmış bir tane şey.
Döndürme. Döndürme.
Bir de paten. Bunlar daha çok Burger King'den çıkıyor arkadaşlar.
Paten.
Bir de kaykay. Bu da. Şimdi arkadaşlar öyle bir Hot Wheels arabam var. Plastik. Bir tane daha da plastik. Diğerleri hepsi demir. Böyle bir tane demir var.
Hot Wheels bu.
Bu bana çok güzel.
Hot Wheels arkadaşlar bu da.
Hepsini babam aldı arkadaşlar. Bu aslında bir yerde var ama böyle gözüktüğüne bakmayın.
Arkadaşlar bu da Hot Wheels.
Böyle renkleri çıkmış olmasına bakmayın. Çünkü bu bir tane şeyde de bir tane Monster Truck'tan filmleri oluyor ya, dizi, öyle bir işte oradan hani bazı şeyler oluyor ya, renkleri falan çıkıyor. O yüzden bu yani özel bir araba. Arkadaşlar bir de böyle bir tane arabam var siyah. Bir de böyle bir Bentley var yeşil. Bir de özel koleksiyondan bir tane altın renkli bir tane araba var. Bir tane <laughs> BMW. Ben onu Murat 131'e benzetiyorum arkadaşlar. Çok eski model. Son olarak Chevrolet gibi. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar boş verin. Arkadaşlar şunu göstermiştim. 2 dakikalık videoyu durdurduk. Şimdi bunları geri koyuyorum hemen. Kameraman bir durdursun. Arkadaşlar şimdi gösteriyorum daha devamlı. Şimdi arkadaşlar benim kardeşlerimin de bir de ablamın kardeşim bir de ablamın da su tabancası vardı. Onu da bilmiyorum ama bir de böyle bir su tabancası. Bir de ablamın saç düzleştiricisi. Mini Seat mıdır nedir arkadaşlar? Öyle bir şey. Arkadaşlar ablam bana dedi. Öğrenmiş olduk artık.
Arkadaşlar
Ters taktın, ters ters.
Daha demin nasıl soktuysan öyle sok.
Arkadaşlar söküyorum, soktum.
Arkadaşlar ters takıyor.
Tamam.
Bu arada o benim bir tane düzleştiricim daha var. O düzleştiricim de daha büyük. Bu seyahat düzleştiricisi olduğu için onu köye götüreceğim.
Şimdi
Diğeri orada bilmiyorum bir şey olur falan diye.
arkadaşlar para biriktirmemiz için bir tane cüzdan.
Evet, içinde 200 lira var.
Evet arkadaşlar daha biriktireceğiz. Bir de böyle bir tane kalemlik, içi kalem dolu göstereyim.
Yok ya, ben 300 diyebiliyorum.
Böyle arkadaşlar.
Nasıl?
Bazılarının da renkleri kötü olmuş. Bir de yolda okumamız için bir tane böyle kitap size öneriyorum. Çok güzel kitap. Böyle işte. Bir de böyle mavi kalemlik var. Şöyle.
Ebu Bekir doldurdu kalemleri bu arada.
Evet arkadaşlar.
Bu çok iyi bir kalem.
Bir de şu çok güzel bir kalem.
Özel.
Ucuna bakın.
100 liraya aldık.
Arkadaşlar benim özel.
Evet.
Çık bir göstereyim.
Bir de bunu da 50 liraya aldık. Bu çocuğa da
Arkadaşlar bir de bu 150.
Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeyim. Bir tane yıldızlı toka 50 TL olur mu? Yoksa ben mi kazıklandım?
arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. Siz buna 40 TL verir misiniz? Ama ben verdim.
Salak işte.
Arkadaşlar siz ablamıza abone olmayın. Arkadaşlar bir tane
Bu arada lütfen arkadaşlar, lütfen ama lütfen, bu kadar uğraşıyoruz. Yani bir 50 abone, bir 50 abone lütfen ya.
arkadaşlar
Hedefimiz 100 ama yani kimseden bir şey olmadığı için bir hani 50'ye düşürdük.
şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Böyle bir tane kalemler var. Arkadaşlar bayağı bir kalemlik var. Bu da son kalemlik.
Arkadaşlar bu arada bir tane daha, bu sefer de bir tane de makyaj çantası gelecek. Orada da benim makyajlarım falan var. Ojelerim falan var. Onu da koyacağız.
Böyle arkadaşlar. İçinde uçlu kalemler, kurşun kalemler. Açacak silgi. Arkadaşlar biz biraz saçmalamışız. Benim futbol kartlarım var. Çok güzel. Bir de böyle bu YouTube'da çıkıyor ama siz görüyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar.
Ha bir de bunu ben versene onu bana.
Son olarak
Benim makyaj çantama makyajlarım sığmadı. Ben de böyle bir poşete koyayım dedim.
evet arkadaşlar şimdi gösteriyoruz.
Göster. Bir tane göster. Rastgele. Yok bunu boş ver.
Bir tane tombala.
<laughs> Arkadaşlar bu içine girmiş.
Arkadaşlar bu lipstick mıdır nedir?
Ne bu lip balm.
Lipstick.
Lip balm.
Ya lip balmmış.
Tamam.
Tamam. Bu da krem.
Arkadaşlar tamam bir dur. Arkadaşlar bir dakika arkadaşlar, o zaman bu videodan sonra benim makyajlarımı, ay kamera net vermiyor.
Bu da pop. Ay.
Arkadaşlar ben de yeni kanal.
Bir dakika.
Arkadaşlar bu da pofuduk.
Bir dakika diyorum, gösterme çünkü ben söylemeyeceğim çünkü diğer videoda Ebu Bekir benim makyajlarımı bilmeye çalışacak.
Evet arkadaşlar.
O yüzden çok göstermeye gerek yok.
Şimdi pofuduk bir şey.
Tamam, hayır hemen gösterme diyorum.
Göstereyim arkadaşlar, boşver. Böyle bir tane kirpik falan.
Ya diğer videoda diğer.
Arkadaşlar boşver siz.
Şunu diyor bu arada.
Bir de bu ne, lip balm mıdır nedir?
Lip balm o da.
Erkekler için boş ama kızlar için dolu bir şey. Bu ne? Allah'ını severseniz arkadaşlar bu ne ya?
Var var var.
Far paletim çok güzel bakın.
Abla söyleme.
Arkadaşlar oje, flormar,
Ay.
Abla söyleme ya.
Şu an tırnaklarımda var.
göz kalemi,
O göz kalemi değil ama neyse söylemeyeceğim.
fırça, boyama fırçası.
Neyse o boyama fırçası değil ama neyse.
Başka boş ver.
Ya maskara.
Maskara arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar diğer video iptal oldu ama belki deneriz.
Bu ne?
O dudak kalemi ama kalın ama kalın.
Dudak kalemi. Bu ne?
O anlık.
Erkekler için.